Avcılık bölümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık ya, çok hatırlamıyorum. Bir haritaya gireyim de şu an bir takılma var. Oyuna uzun süredir girmiyordum. Bir kendine gelsin. Bir hafta falan oldu herhalde en son videoyu atalı. Nerelere doğru gezsek? Şurayı açtık, şurayı açtık. Şu eve doğru gidebiliriz aslında bugün. Ah, gidiyor ya. Biraz kendine gelmesi lazım birazcık. Daha bugün de oraya doğru gideceğiz. Yolda da ne bulursak artık kırmızıdan alalım da arabayı da. Ne oluyor arkadaş ya? Bugün bir değişik donma var. Oyunu güncelledim. DLC'yi. O da uyumsuzluk yapıyor. Güncellemeden sonra zaten ilk bakış da değişmiş. Normalde yukarıdan bakıyorduk bu elemana. Güney göllerindeyiz şu an. Yüksek göle de geldik. Of. Yine o müthiş manzara. Burada ayı falan buluyorduk ama genelde. Ha. Steam'de bir problem var ya. Bak her bildirim geldiğinde kapatıyor. Ya şöyle bir yerde yaşamak için <laughs> çok şeyden vazgeçebilirsin. Bugün özel bir av fikri yok ya. Harita geliştireceğiz. Karşımıza ne çıkarsa vururuz o arada. Bu yerde ne varmış bizi o hale getirdi.
Aslında bunu burada salalım artık. Av yapa yapa gidelim. 780 metre. İlla ki bir ses falan duyarız şimdi. Biraz yürüyelim. Kuş sesleri var da. Bir tanesi geziyor yukarıda.
You know, I spotted some tracks earlier, close to where you're at right now. I'll send the coordinates.
Yok, onun peşinden gitmeyeceğim ya. Başka bir şey bul bana. Bu bölgede tilki varmış. Yüksek göl kayalıklarına geldik. Bölge olarak. Soru işaretine bakalım önce bir. Yine aynı kuş. Ben nerede uçtuğunu göremedim bu sefer. Bunlar için paramız yok. Sonra kuracağız bu kuleleri. Şu düzlükte hiç mi geyik olmaz? Vururduk bir iki tane. Dediğim anda çok uzak ama kaç metre Allah bilir. Geyik sürüsü büyük ihtimalle. Şunlar da onların izleridir. Belki dedim de yok. Bu
You'll find coyotes all over the reserve, so they're not the most difficult to hunt. They're pack animals, so they respond well to collars, but they can also get aggressive when alerted.
şurası.
So be careful.
Tam karşıda ya. Tepeden gördük, şu an göstermiyor. Şimdi onları şuradan gitsem. Şu an sol çaprazımdalar. Şuradan gidip arkalarından dolaşsam belki kaçırmadan vurma ihtimalim olur.
Şu tepeye çıktım mı göreceğim büyük ihtimalle. Ağaçların arasında kalmazlarsa. Şu an sol çaprazımdalar. Tam karşım oluyor şu anda. E yine ne oldu ya? Takılma yapıp duruyor. Şunlar geyik izleri büyük ihtimalle. Oo, bu manzara da çok iyi. Beslenme alanını da bulduk. De biz gelene kadar gittiler ya. Rengi yeni bulduk şansımıza. Bunu hiç görmemiştim daha önce. O manyak nereye gitti? Bir rengeğimiz var bence. Yakalarsak var. Çok uzaklaştı be. Ya ben görmedim ya da çok uzaklaştı. Bu yönde yardırmış, başka izler de var.
Geri yürümeye başlamış. Şu an yürüyerek gitmiş. Hemen önümde olma ihtimali var. Pompalıyı çekelim de çiftemizi. Yakın mesafe gerek olursa. Burada ev nerede kaldı? 400 metre. Şu an sağ aşağıda. Sesini duydum da kendisini görmedim. Bir düzlüğe çıksaydık rahat rahat göreceğiz de. Şu karşıda mı? Evet. O kadar uzağa gittiyse ben onun peşine düşemem ki. Çok kısa mesafe kapatıyor azıcık sürede. Tam karşımda bir grup daha var. Adam çağrı yapıyor. Benim gördüğüm dişiydi. Ama bu erkek. Çok yakın. Kaçmasını da istemiyorum. Tam önümüzde.
Gitti ya. Şu ağaçların arasından çıkayım da ben de. Şu düzlükte belki yakalarız onu. Ve yine çok hızlı gitti. Yok artık o arkadaşı hiçbir güç yakalayamaz. Avcı olarak hiçbir güç. Ya ama gel diyorsun illa ya. Ne gördün de tehlike çağrısı yaptın? Ya koşuyor var ya aşağı doğru yine. Çılgınlar gibi gitti o. Peşine düşmeden de duramıyorum. 600 metreye düşmüşüz. Gidip bir an önce bulalım şunu, sonra avımıza bakarız, gündüz yapar. Bir yatar uyuruz orada. <laughs> Lan çağırma işte ya, gelmek istemiyorum. Zorla gidiyorum yine. Bu sefer iyi inceleyip gideceğim. O ağaçların arkasında. Gitmeye değer mi ki? Şöyle bir gideyim. Bunların olduğu yerde ayı da oluyor genelde. Kaç metredeyiz?
Evet, bir de tilkimiz eksik de. Bu ışık işi de güzel olmuş son güncellemeden sonra. Eskiden yoktu. Aslında gece daha çok hayvan bulabiliriz de. Uyuma alanlarını bilmiyoruz. Birkaç tane vardı da sanki. Gece avına da döndürebiliriz bu işi. Işık L harfiymiş. Solda bir şeyler mi duyduk? Ya da bana öyle geldi. Şu eve artık gideyim. Yalnız gece manzarası da güzel ha. Şu karşı dağların. Acaba yıldızları nasıl yapmışlar? Vay be. Bayağı iyi. Gece vakti ormanda bir başımıza. Bu ne sesi acaba, bilen var mı? Aranızda bilen varsa yorumlarda yazarsınız. Merak ettim. Baykuş diyeceğim. Değil. Tavşan. Beslenme alanı daha bulduk. Ses duydum sanki de. Burayı işaretleyemiyorum. Zaten otomatik işaretli. Bu düzlükte güzel şeyler bulabilirim ama. Şu yıldızları izleyerek mi gitsek?
Evet, karşıda bir ışık görülüyor. Şu eve gidelim, bir yatalım ya da yatacak yer bulalım şeyden. Yatacak yer diyorum. Hayvanların uyuduğu alanı gece avı yapalım. Şimdi bir haritaya hemen bakalım da. Z harfi var mı hiç haritada? Yok. Çok güzel. O zaman uyuyacağız ve şu tarafa doğru gideceğiz. Yüksek göle doğru. Ya uyumayı da Costa olmaması lazım da işte. Şimdi kaça kadar dinlenelim? Güneşin doğumu 6 iyidir ya. Şuradan bir tane de araba 4x4'ümüzü alalım da araba diyorum. Bu sefer de gri olsun. Yeşilmiş. Orada gri duruyordu.